Hayatımızda öyle ifadeler var ki dilimize adeta pelesenk olmuş. Sürekli duyarız, söyleriz. Ama acaba içlerinde sakladıkları o muazzam gücün ne kadar farkındayız? Gelin şimdi tek bir cümlenin, tek bir ifadenin ardındaki o derinliği birlikte keşfedelim. Bismillah, yani Allah'ın adıyla. Bu ifade sadece bir işe başlarken söylenen bir söz değil, aslında o, tükenmez bir kuvvetin ve bitmek bilmeyen bir bereketin kapısını açan bir anahtar. Öyle ki, bütün varlıklar, bütün kainat adeta kendi dilleriyle sürekli bu mübarek kelimeyi tekrar ediyor. Peki, bir ismin ardına sığınmanın gücünü nasıl daha iyi anlarız? Gelin size bunu çok basit ama bir o kadar da etkili bir hikayeyle anlatayım. İki yolcunun hikayesi. Şöyle bir gözünüzde canlandırın, uçsuz bucaksız, tehlikelerle dolu bir bedevi çölü. Ve bu çölde seyahat eden iki adam var. Biri mütevazı, alçak gönüllü, diğeri ise kibirli, kendine çok güvenen biri. Ve bu çölde hayatta kalmak akıllıca davranmayı gerektiriyor. Alçak gönüllü olan yolcu durumu hemen kavruyor. Kendi gücünün sınırlı, acizliğinin ise çok büyük olduğunu biliyor. Ne yapıyor? Yola çıkmadan önce o bölgenin güçlü ve saygı duyulan bir kabile reisinin ismini yanına alıyor. Yani onun himayesine sığınıyor. Bu isim onun yol boyunca en büyük güvencesi olacak. Mağrur olan ise tam tersini düşünüyor. Kendi gücüne, kendi zekasına o kadar güveniyor ki, benim kimseye ihtiyacım yok diyor. Kendi bileğimin gücü bana yeter. Kimsenin ismine, himayesine ihtiyaç duymadan tek başına yola koyuluyor. Ve yolculuk başlıyor. Kaderleri nasıl şekilleniyor bir bakalım. Alçak gönüllü yolcu ne zaman bir haydutla karşılaşsa sadece o ismi söylüyor. Ben falan reisin himayesindeyim. Bunu duyan haydutlar ona dokunamadan çekip gidiyor. Girdiği her çadırda o ismin hatırına saygıyla karşılanıyor. Yolculuğu baştan sona emniyet ve huzur içinde geçiyor. Peki ya o kibirli yolcu? Onun yolculuğu tam bir kabusa dönüşüyor. Her an bir korku, her an bir endişe, sayısız tehlikeyle tek başına yüzleşmek zorunda kalıyor. Her ihtiyacı için başkalarına el açıyor, dileniyor. Sonuç mu? Tam bir zillet ve perişanlık içinde geçen bir seyahat. Tamam, güzel bir hikaye ama bunun bizimle, yani şu an bu modern dünyada yaşayan bizlerle ne alakası var, değil mi? İşte şimdi bu hikayeden çıkaracağımız o kişisel mesaja geliyoruz. Çünkü aslında o hikaye doğrudan bize sesleniyor ve diyor ki, ey mağrur nefsim, sen işte o yolcusun. Evet, bu hepimizin hikayesi. Bakın bu karşılaştırma her şeyi o kadar net özetliyor ki. O yolcu, evet, sensin, benim, hepimiziz. O tehlikelerle dolu çöl, içinde yaşadığımız bu dünya. Karşılaştığımız o sayısız düşman ve ihtiyaç ise bizim bitmek bilmeyen acizliğimiz ve fakirliğimiz.
Peki ya o kabile reisinin ismi? İşte o, bu kainatın ebedi sahibi ve ezeli hakimi olan yaratıcımızın ismidir. Ve işte, bütün meselenin kilit noktası tam da burası. Bismillah demek, yani Allah'ın adıyla demek, senin o sonsuz gibi görünen acizliğini ve fakirliğini sonsuz bir kudrete ve sonsuz bir rahmete bağlamak demektir. Bu, seni yaratılmış her şeye el açmaktan, her olayın karşısında titremekten kurtaran sihirli bir anahtardır. Peki bu prensip sadece biz insanlar için mi geçerli? Aslında hayır. Başımızı kaldırıp kainata bir baktığımızda her şeyin ama her şeyin sürekli olarak bu isimle hareket ettiğini görürüz. İyi de nasıl yani bir ağaç, bir tohum nasıl Bismillah der ki? Bu sorunun cevabı aslında her gün gördüğümüz ama belki de üzerinde hiç düşünmediğimiz mucizelerde saklı. Düşünün bir, o tırnak kadar küçücük bir tohum, içinde dağ gibi bir ağacı taşıyor. O ipek gibi yumuşacık kökler sert kayaları toprağa delip geçiyor. Ya o narin, yeşil yapraklar, o kavurucu yaz sıcaklarına aylarca nasıl dayanıyor? Veya hayvanlar, nasıl oluyor da kan ve atıklar arasından süzülüp saf, besleyici bir süt çeşmesine dönüşüyorlar? İşte bu gördüğümüz harikaların hiçbiri o varlıkların kendi marifeti değil. Her biri yaratıcının adıyla hareket ediyor. Allah namına, Rahman namına dedikleri için en zor işler onlara kolay geliyor. Kendi acizlikleri mucizevi bir güce dönüşüyor. Peki, madem kainat bize bu kadar cömertçe nimetler sunuyor, bu hediyelerin bir karşılığı olmalı. Bu nimetleri bize gönderen asıl sahibi bizden bedel olarak ne istiyor acaba? Evet, soru bu. Bu hediyelerin fiyatı nedir? Cevap aslında sandığımızdan çok daha basit ve sadece 3 adımdan oluşuyor. İşte o bedel: zikir, fikir ve şükür. Yani başta hatırlamak, ortada düşünmek ve sonda da minnettarlığı ifade etmek. İlk adım zikir, yani hatırlamak. Bu bir işe başlarken söylediğimiz o sihirli kelimeyle Bismillah ile oluyor. Bu sadece bir alışkanlık değil. Yaptığımız her neyse, bir yudum su içmek de olabilir, dev bir işe başlamak da, işte o eylemin çok daha büyük bir gücün izniyle ve adıyla gerçekleştiğini kendimize hatırlatmak demek. İkinci adım fikir, yani düşünmek. Bu elimizdeki bir nimeti, diyelim ki bir elmayı, sadece ağaçtan kopmuş bir meyve olarak görmemek, onun bir kudret mucizesi, bir rahmet hediyesi olduğunu anlamak. Yani nimeti bize ulaştıran o sebepler zincirinin ardındaki asıl kaynağı fark etmek. Ve son adım şükür, yani minnettarlık. Bu da işin sonunda söylediğimiz elhamdülillah ile tamamlanıyor. Bu da kuru bir teşekkür ederim değil. Aldığımız o lezzetin, duyduğumuz o memnuniyetin asıl sahibine yönelik bir hayranlık, bir övgü ifadesi.
Öyleyse bütün bu anlattıklarımızın özeti ne? Hayatımıza nasıl uygulayacağız? Çok basit. Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla ve Allah namına işle. Ve sizi son bir soruyla baş başa bırakıyorum. Kendi küçücük adınızla değil de kendinizden çok ama çok daha büyük bir isimle hareket ettiğinizde hayatınızda nelerin mümkün olabileceğini hiç düşündünüz mü?